Mert'in suçu işte.
Evet. İndire Bey.
Korku evi de olur aslında.
Evet. İndire Bey bize şu an
Ne olur? Oo, ben eğleniyorum korku evinde.
yapabileceğimiz bir şey ayarlamaya çalışıyor. Sürpriz bir de söylemiyor arkadaşlar.
Söyledik de sen duymadın.
Açan yok ki, bowling arıyoruz, açan yok.
Aa, burada ihlal yok değil mi dumandan?
Yo.
Seri köz abi.
İftar sonrası seri köz.
Tarkan ya, Tarkan, Tarkan.
Ocağına düştüm yavrum.
İndire Bey, evet İndire Bey şu an telefonuyla ilgileniyor.
Yer ayarlamaya çalışıyoruz.
Bize yer ayarlama ve üstündeki Outfit Man.
Maltepe Palas'ta varmış da.
Outfit Man arkadaşlar, gömlek. Çok kale.
Eşofmanlar da outfitlerden.
Evet, aa kanka seni eşofman takımı muhteşem.
Eşofmanlar da çok güzel.
Yıkayınca bak geldi.
Harika ötesi.
Geldi geldi geldi.
<laughs> Bak yapıştırdı gene bak.
Seni var ya bu kadar influence edemez.
Neyse biz sohbetimize devam edelim.
Harbiden. Bak bunda da var.
Onda da var, evet. Evet. Onda da var.
Açmıyorlar şimdi, gitsek sıkıntı.
Açık olan yer yok mu?
Palas Kafe diye bir yer var, onların telefonu açmıyor. Gidip bakmam.
Maltepe Palas değil mi? Orası hep açık. Gece 4'e kadar.
Aa, var mıdır bowling açık? Gidelim oraya. Ben de biliyorum orayı.
Çekemeyenlere sola canım.
Kafeye en kötü gider okey
Canım herhalde.
Canım herhalde.
oynarız abi.
Limonlu.
Palas'ta. Hadi gidelim orada en kötü okey oynarız.
Ben okey oynayamıyorum.
Bowling'e bakacağız.
Tamam.
Arkadaşlar şuna bir okey oynamayı öğretir misiniz?
Bowling olmazsa okey oynarız.
Kanka zaten 4 kişi oynanıyor, okey.
Nerede, yakın mı?
Maltepe'de. Arabayla gidiyoruz ne yani?
Ben nasıl geri döneceğim o zaman?
Arabayla geri dönüyoruz ya Kadıköy'e.
Ha. O ben eve gideceğim ya.
Gece yol boş oluyor, daha iyi.
Değil mi? Evet.
Daha gidelim bakalım. Açıksa gireriz. Açık değilse en kötü 101 oynarız orada bir yerde.
Aynen.
Aynen.
Doğru.
Doğru, evet.
<laughs> Ne yapıyorsun? Baba harekete bak.
Bak bak bak.
Seni taklidi yapıyordu o ya şey gibi. Aynen o.
Devam et Buse, çok iyi gidiyorsun. Dudak orası. Ama gücü. Yok, orası dudak. Hayır. Bak benim bak dudağımı dudak yok. Bu taraf pembe. Ucunda.
Ben de
Söyleme cöğnemeler bugün. Ha aşkım sevgilim çıktı.
Ben size demedim. Benim canlı yayında misafirlerime iyi davranın kız.
Evet. Ben bir tane
Yap bakayım.
Tabii ay hadi kendi geliyor Doğan abla. Herkes geliyor yani. Biraz Dilara artık birini bulsak bana. Evet. Bana niye birini bulmuyorsunuz arkadaşlar?
Yolda. Yakında.
Coming soon.
Oo reis. Ne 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 ne. Öyle tutuyor bak.
Her türlü yeşil ait yani.
Hiçbir şey içmiyor. Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar.
Ne oldu? Haydi.
Gidelim mi?
Gitmek yapalım. Aşkım, aşkım ne yapalım? Aşkım ne yapalım? Gitmek yapalım.
Ben de öyle.
Öyle değil. Senin dediği gibi hadi evinize evinize de.
Hadi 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 evinize hadi hadi. Hadi hadi. De haydi. Gidiyoruz.
Bunun yanında mı? Aa, konuş bak çantasını tuvalette unutmuş. Aşık ya.
O aşık gel o yokken gel buraya sen niye hiç yanıma gelmiyorsun? Bak sevgilin senin yanında seni gebertirim ha. Ona göre.
Ne yapıyorsunuz? Kapatma. Dilara saçların harika bence de.
Haydi.
Hadi hadi. Hadi hadi Berkeciğim, Merve yok hadi. Hadi hadi Merve'den önce ben vardım, gel buraya hadi. Gel buraya gel. Çok teşekkürler.
Sen oyun oynamadın bir daha.
Ay çocuk çok yakışıklı. Kanka gel ne güzel çıkıyor burada. İnanılmaz iyi. Bir gelir misin? Bir gel bir gel bak. Bakar mısın? Güzel çıkıyor ya.
O mentane.
Yapma bak ben biliyordum o hareketi yapacak. Bak ne yapıyor bak ne yapıyor.
Bunu alıp sana mı?
Sen yaparsın.
Ya elin yanacak mal mısın?
Yapma.
Ay, çocuk Deri bu üstündeki bir tutuşursa görürsün.
İndiremeyin. Evet. Kızlar çok güzel çıkıyor. Birkaç poz verin beni SS alın Twitter'a atın ben story bekleyeyim. Ay pardon. Berke sandım çektim de başka biriymiş. Gel hayatım.
O mentoni çok diyeceğim.
Kız da hastayım, sesim o yüzden öyle.
Yoksa asla onun sesi çok naif ve kibar.
Evet. <laughs> Ya dur, yeni saçlarım yanacak hayatım, birazcık sakin ol bir tanem yani.
Nazar,
İndere Bey, İndere Bey. <laughs> İndere Bey nerede? Kızlar ben de güzelim Allah aşkına, beni hak edecek erkek yok ki. Yakışıklı erkekler diyem. <laughs> Ay teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Kızlar bu güzel. Ne? Onu bulmadan ben gitmek istemem bu arada buradan yani.
Bulacağız.
Ha arkası mı? Kanka ben arkasını nereden bulabilirim sana?
Evet, çünkü-
Bulamazsın kanka, nasıl bulacaksın?
Parlayan bir şey olacak.
Öyle öyle olmaz ki. Merve gel, burada ışık çok güzel. Kanka gel. <laughs> Bakar mısınız ışığa? Ay çok güzel çıkmıyor mu? Poz verelim, bize Twitter atın. Al işte. Ne oldu? Bir kız bu ne? Bir ben gidiyorum. Bunlar ne yapıyor burada? Hangi araca bineyim? Siz de tabii ki hayatım.
Ah beni satmadın. Senin yoksa biliyorsun ki neler yapar.
Aa. Bir dakika bineyim araca. Of gerçekten. Ay. Üf, İndere Bey bu aracını da değiştirin yani. Bu ne? Arka kapısı yok arabanın.
Aa. Aa. Sanki hasreti gördüm ya yine.
Ay. İndere Bey.
Ne oldu lan?
İndere Bey.
Senin götüne.
İndere Bey.
Sen hayırdır bana oynuyorsun?
Başım ağrıdı ya.
Kuruluyorum, kuruluyorum, sana oynuyorum.
Ya da artık kavga etmeyin yeter ya.
Aşkım.
Öyle vurulur mu?
Ki sevdim.
Sıktım.
Yok be.
Herkesin sevgilisi var.
Sen zaten
Bir tek benim sevgilim yok. Sağıma dönüyorum. Sevgilisi öpüşüyorlar. Bak şu an önümde öpüşüyorlar. Yeter yani. Burada bekar bir kadınım ben. Bana birini bulmanız gerekirken öpüşüyorsunuz orada.
Hayatım.
Yeter ayol.
Sana layık karakterli biri yok o yüzden beklemeliyim.
Artık ben de birini istiyorum.
Uçma ama.
İndere Bey. <laughs> İndere Bey. Yakışıklı arkadaş. <laughs> Yakışıklı arkadaşınız varsa İndere Bey. Bekarım. Aa, var mı kanka? <laughs> Ay kızlar başım ağrımaya başladı, yeter ya.
Çok oturduk ya.
Kanka değil mi, ne kadar çok oturduk. Hii, 2,5 saattir oturuyoruz valla. Bir yanımızda hiç mutlu olamazsın. Pardon Suda, sen tipine bak. Bak şimdi ağzımı açtıracaksın. <laughs> Sen kendi o. Ay, bir seni engelleyip defol git. Burada bir en çok mutlu olmayı hak eden insan benim burada.
Kızlar yani ayıp değil mi, biz burada kızda kadın dayanışması yapıyoruz, sizin dediğiniz şeylere bakın. Tüh. Ben sizi böyle mi eğittim bu kitleyi he? Ben size demedim mi milletin yanında beni rezil etmeyin, güzel şeyler yazın yayınıma. Yo şaka, bu arada arkadaşlar şaka yapıyorum.
Aşkım sen
Lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım Submarina. Submarina. Hep şov yaptım muetleri, onlar hep patlattım full manita. Full manita.
Bak ışık
Yaz yazlara Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım Submarina.
Işık yok ki. Işık yok, ışık. Ha ışık buldum.
Saçmalamayın. Bak öyle şeyler yapmayın.
Ne yapıyor bak, yarışmayın yarışmayın oğlum yap. İndiremeyi sakın, indiremeyi sakın. Olkan'ım da gelecekti. Ben de Olkan'ın arabasına binecektim sağ koltuk prensesi olarak. Biz de sizin arkanızda devam edecektik. Olkan neredesin sen? Bu senin arabasını gördün mü? Yok daha nasip olmadı. İlk ben bineceğim. <laughs> Daha kızlar bir durun, önce onu ben yapmam lazım yani.
Sağ koltuk prensesi oldu.
Aa, evet bu arada. Arkadaşı yapıştıracağım. Dikkat, Dilara Pusu oturuyor. <laughs>
Arabada var.
Kanka benim araç kullandığımı düşünsenize. Ben her gün kaza yapardım herhalde.
Ay ama kesin ama Allah var yani.
Yazıklar olsun.
Sen büyük ihtimal otoparkı 3 gün falan arardın arabayı.
Yo ben kanka ben o konularda çok zekiyimdir yani. Kafam bazı şeylere basmıyor ama yani bu konularda iyiyim.
<laughs> Ya bir de kabul ediyor ya. İçeceğim ya.
Ruj iğrenç mi? Kızlar ayıp ama yani kızlar. Beğenmediniz mi rujumu?
Sıkıldım doğru, gerisi mübalağa. Babam hayli zarulu, bir nefsi müdafaa. Yaşadım doğru, nefesim var ama. Cehenneme komşu, kavuldum sahra. Beni boğsana, hayat veren hava. Suçlusu adalet, bitmiyor sana. Bu nasıl bir lanet, düşmüyor yakamda. Hakkını helal et, gidiyorum sevda.
Biz ayrı insanların dünyalarıyız. Duyguları nefret olmuş dünyaları. İkimize tuzak oldu bir yanları. Gayrı bize haram oldu dünya barışı.
Galiba neler oldu yüreğime, tutmam elin olmuş ellerimi. Zehir etti düzenimi, heyhat bana senden gayrı.
Olmaz ne bir yar ne de yara, yara düşman en baba kârı zarar ağlar kalp nefreti sarar yanar yine olmaz aşkım.
Kaç dakika oradayız? Kaç dakikaya oradayız acaba İndire Bey?
10 en fazla.
10 mu? Bir cigara tüttüreceğim. Biliyorum çok zararlı ama canım çekti, ne yapayım? Of, o repliğe de bir tane video çekecektim, unuttum ya. Aşkım dişlerim burnum doğal. Estetiğe karşıyım. Estetik ne ya?
Neler oldu yüreğime, tutmam elin olmuş ellerimi. Zehir ettin düzenimi, heyhat.
Kendi şarkılarını açsınlar diyorlar. Açıyorlar. Şimdi size arabada klip çekeceğim.
İlk birkaç hafta zordu kabul, devam eden aylar yordu beni. Elim bir kaza bu elimde değil, ben ağır hasarlı sen daha da iyi.
Nasıl bir kin bu, neyin intikamı? Hasım bilip döktün
İndire Bey! İndire Bey!
Çek kalbine ver ihtarı artık. Bil ki bıraktım uğraşları.
Nasıl bir kin bu neyin intikamı? Hasım bilip döktün gözümden yaşları. Çek kalbine ver ihtarı artık, bil ki bıraktım uğraşları. Bıraktım uğraşları, sahte telaşların yok artık. Gözümde
Başkasın, sebebi yanımda bir başkası.
Bıraktım yaşları, çatılan kaşların yok artık.
Bu kez bir başka kızsın, sebebi bu derdimin ablası.
Sebebi yanında bir başkası.
Bu kez bir başka kızsın, sebebi bu derdimin aklası. Nasıl bir kin bu, neyin intikamı? Hasım bilip döktün gözümden yaşları. Çek kalbine ver ihtarı artık. Bil ki bıraktım uğraşları.
Nasıl bir kin bu, neyin intikamı? Hasım bilip döktün gözümden yaşları. Çek kalbine Artık bil ki Bıraktım uğraşları.
Birbirinize bakıp söyleyin. Işıkları aç. Işık yok.
Bıraktım uğraşları. Sahte telaşların yok artık. Gözümde
Başkasın, sebebi yanımda bir başkası.
Bıraktım yaşları.
Çatılan kaşların yok artık. Bu kez bir başka kızsın, sebebi bu derdimin aklası.
Ya size bedavadan Busmer'i gösterdim. Hakkımı istiyorum arkadaşlar. <laughs> Ay. Adam araba sürüyor Dilara. E siz istediniz, ne yapayım? Siz istediniz.
Bu şarkı tam olarak Dilara için yazılmış.
Ne bu? Ya bak gebertirim sizi ya. Bunlar ne yapıyorlar arkadaşlar?
Direkt Dilara için bu şarkı yani. Allah Allah. Aa, bak şimdi.
Seni o kadar seviyorum ki.
Bak.
Sen yalana at inanırım.
Bendeki aşk ikimize yeter.
Sen bana ateş et, sana gül atarım.
Beni bırak yıkılırım. Ah.
Yalana inanırım.
Çok karanlık ya.
Bendeki aşk ikimize yeter. Sen bana ateş et, sana gül atarım. Beni bırak yıkılırım. Ah.
Bu dünyada bir sen kaldın bana, merhem değilsin tuzsun yarama, kan kusturdun.
Karanlık karanlık görünmüyor.
Gücüm kalmadı gitsen diyorum, aklım almadı.
Ben yayını kapatıyorum. Öpüyorum sizi.
Sensiz yaşamayı kaldırmadı, kaldırmadı.
Yorgunuz yorgun.
Her şeye razıyım.